Herkese selamlar. Hooklead'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hepimizin konuştuğu SaaS Growth ya da Growth Marketing'in ne olduğundan bahsedeceğim size. Tabii ki önceki devam eden seriden bağımsız. Biliyorsunuz son yüklediğim iki videoda sıfırdan yani bir SaaS'ın ya da app'in 25 bin dolarlık aylık büyüme bütçesi varsa bu bütçeyi nasıl yönetmeliyiz? O bir playlist akışı halinde olacak. Mevcut danışmanlık verdiğim şirketin aslında proxy şekilde size anlatımını yapıyorum orada. Ne yapmamız gerekiyor? İşte tool seçimi vesaire, işte funnel'lar vesaire nasıl olmalı? Detayına indiğimiz bir playlist olacak o. Ve muhtemelen 7-8 videoluk uzun seri halinde olacak. Bir case study tadında olacak o video. Tabii ki gizlilik tarafında olduğu için panel bilgileri vesaire paylaşamıyorum ne yazık ki. Ama 3 aşağı 5 yukarı rakamlardan da bahsedeceğim. Olay zaten burada sürecin nasıl yürüdüğünü olayın içerisinde anlamak olacak o playlist'te. Şimdi bu videonun amacı daha genel geçer bir şey. SaaS Growth, yabancı kaynaklara baktığınızda çokça kaynakların olduğu ama Türkçe tarafına geldiğimizde kaynak tarafının bir hayli kısıtlı olduğu, özellikle videolu içeriklerin bir hayli kısıtlı olduğu bir yer burası. Hooklead'in nihai amacı evet SaaS müşterilere ulaşmak olsa da diğer amaçlarından, hedeflerinden birisi SaaS Growth ile ilgili olan içerikleri, kendi bilgi birikimimizi, dünyada takip ettiğimiz, globalde takip ettiğimiz içerik üretici ve buradaki uzmanların kaynaklarını Türkçeleştirmek. Yani SaaS Growth Türkiye'de de globalde de aslında aynı şey. Biz sadece bu süreçte Türkiye ayağında eğitici içeriklerin olmasını istiyoruz diyelim. Şimdi böyle demişken hemen konumuza giriş yapalım. SaaS Growth dediğimizde aklımıza aslında yani benim şu anda mevcutta aklıma gelen 5 tane bir alt dal geldi. İşte kullanıcı kazanımı, gelir arttırma, müşteri edinimi, müşteri tutma, pazar genişletme vesaire diye 5 tane ana başlıkla inceliyoruz bu süreçleri. Bu işin aslında üst başlıkları ama tabii ki burada sizin her şeyden önce bir SaaS ürününüz varsa ya da bir SaaS ürün yaratma hazırlığındaysanız mümkün mertebe SaaS Growth'ta tanışmanız gerekir. Eğer ürünü yarattınız, sonrasında hadi büyüme tarafına geçelim diyorsanız birazcık handikaplısınız bu süreçte. Çünkü SaaS Growth dediğimiz olay mümkün mertebe bir danışmanla işin başlangıç fikir noktasındayken çalışılması gerekiyor. Ya da bir ürününüz MVP'ye ulaşmadıysa çalışmanız gerekiyor.
Çünkü SaaS Growth dediğimiz olay fikir aşamasında valide edebileceğimiz değerler varsa, yani belli başlı kriterleri, koşulları, sebepleri, temellerini oluşturabiliyorsak ürünümüz nezdinde, o zaman aslında biz para kazanabiliyoruz son tüketicilerden ya da işletmelerden diyeyim. Ve birazcık detaya inelim. Burada aşama aşama gideceğim. Bu dokümanı biraz daha detaylı hale getirip video ile birlikte paylaşacağım. Açıklama kısmında göreceksiniz bu dokümanı da. Başucu kılavuzunuz gibi dursun. Özellikle bağımsız ürün geliştiriciler, indie hackerlar için bu doküman onların oldukça işine yarayacak. Umarım bağımsız indie hackerlar, bu videoyu izleyen bağımsız indie hackerlar çok güzel yerlere ulaşır. Çok güzel global tarafta başarılara, hızlı bir şekilde ayda 15-20 bin MRR'lara ulaşabilir dileğini de şimdiden söylemiş olayım. Şimdi ne demiştik? SaaS'ta aslında temel odak noktamız problem çözmek. Yani problem çözmek olunca bir matematik denklemi gelmesin aklınıza. Problem değiştirmek bu işin içerisine, problem çözmek bu işin içerisine dahil olabilir. Alışkanlıkları değiştirmek bu işin içerisine dahil olabilir. Ve alışkanlık kazandırmak da aslında bir SaaS ürünler yaratılabilir. Burada çözdüğü problem ne derken genellikle SaaS'larda şöyle bir algı var. Sadece problem çözen şeyin para ettiği yanılgısıdır. Hayır, aslında SaaS'larda para eden şey sadece problem çözmek değil. Daha demin bahsettiğim şeyler de size para kazandıracaktır SaaS tarafında. Burada tabii ki bu etmenlere göre büyüme stratejileri ve product market fit dediğimiz olayı kestirebilmeniz gerekiyor tabii ki. Başlangıçta şu vakitte şu kadar sürede bunları yaparsak bu kadar product market fit oluruz diye bir olay yok ama dediğim gibi öncelik tabii ki problem çözmek ama bir kullanıcıda alışkanlık değiştirmek ya da kazandırmak SaaS'larda para eden diğer olaylardan bir tanesidir. Burası çok önemlidir. Şimdi bu problem üzerinden gideceğim ben. Buradan akışları devam ettireceğim. Ki zaten burada SaaS'ınızın neyi çözümlediğini ya da ne kazandırdığı sorusuna cevap verdikten sonra bu akışlarda 3 aşağı 5 yukarı aynı olacak. Şimdi gelelim. Pazara baktınız. Aslında burası rakipler değil. Rakipler slash pazar diyelim buraya. Pazara baktınız. Ürününüzün hiçbir şekilde pazarda rakibi yok. Yani böyle aslında balta girmemiş ormana giriş yapacaksınız. Burada dikkat etmeniz şeylerden bir tanesi Düşünün, bir ada parçasına çıktınız. Hiçbir şekilde balta değmemiş. Burayı işlemeniz gerekiyor sizin. Yani pazar ne durumda? Evet, pazarda hiçbir şekilde rakip yok. Bunu netleştirdiniz. Daha sonrasında baktığınızda her şeyden önce bu ürünü satabilmek için burada ürününüze hype yaratabileceğiniz, ürününüze ilgi duyabilecek kişilere ulaşmanız gerekiyor. Çünkü aslında bakıldığı zaman pazarda işte olmayan bir şeyi yapmak daha hızlı para kazandırır yanılgısı var ama aslında biraz daha zordur bu süreç. Kolay değildir. Her ne kadar büyük teknoloji şirketlerinin founderları ya da ne bileyim investment şirketleri bundan bahsetse de olmayan bir şeyi yapın diye. Maalesef ki insanlarda da olmayan bir şey, yani daha önce görmediği, aşina olmadığı bir şeye karşı kazanım yapması, onunla etkileşime geçmesi daha zor bir durum. O yüzden pazarda rakipsiz bir ürün yaratıyorsanız sizin burada nihai amacınız üründen ziyade insanlara bu alışkanlığı kazandıracağınıza ikna etmeniz olacak. Ve en büyük başlangıçta yatırımınızı da buraya yapmanız gerekiyor. En basitinden yakın zamanda gördüğüm bir ürün vardı. Fiziksel bir ürün. Yanlış hatırlamıyorsam göğüs kısmına takılıyordu ve elle böyle şey yapılıyordu. Nasıl derler? Komutlar verilerek işte arama yap vesaire diye. Bakıldığı zaman çok vesaire, yani bu saçmalığa gerek var mı? Bazıları var çok harika vesaire diye geri bildirimlerde bulunmuş. Adını unuttum. Onu da açıklama kısmında o ürünü yazacağım. Bu ürün tabii ki SaaS bir ürün değil ama neticede bir teknolojik ürün. Dediğim gibi rakipsiz bir ürün yaratıyorsanız pazarda tüketicilerin alışkanlık, yani tüketicilere bir kas kazandırmanız gerekecek ve en çok para yatırım yapacağınız, para ayıracağınız yer burası olması gerekiyor. Ama tabii ki şöyle de bir buranın güzel tarafı var. Adaya ilk defa siz çıktınız, koloniler kurdunuz. Tabii ki buranın ekmeğini, kaymağını siz yiyeceksiniz. Sizden sonra buraya rakipler gelecek, yeni keşifler gelecek, keşif adayları gelecek buraya. Ama siz pazarın lideri olacağınız için burada harikulade karlar etmeye başlayacaksınız. Devam edelim şimdi buradaki dallar üzerinden. Doğrudan rakiplerinizin olduğunu varsayalım. Ve genelde SaaS'ların, yani özellikle son yıllardaki SaaS'ların doğrudan ya da dolaylı bir şekilde ürünlerle rekabet ettiğini görmekteyim. Ki bence de olması gereken de budur. Özellikle bağımsız indie hackerlar için.
Mevcut mesela çok büyük devasa rakipler var diyelim. Yani bir CRM tool'u yarattığınızı düşünelim. Yani HubSpot sizin doğrudan rakibiniz değil, dolaylı bir rakibiniz diyelim. HubSpot'un içerisinde işte ne bileyim e-mail de atabiliyorsunuz, müşterileri segmente de edebiliyorsunuz, işte lead takibi de yapabiliyorsunuz, hangi noktalarda hangi noktalarda dokunmuşsunuz, kısmen account based marketing de yapabiliyorsunuz. HubSpot aslında onlarca, belki de yüzlerce diyeyim, abartı olmasın, problemi çözmeye yarayan bir tool benim nezdimde. Ama kendilerini ne olarak konumlandırıyorlar genelde? CRM, yani potansiyel müşterileri yönetme odaklı bir konumlandırmayı izliyorlar. Ama içerisine baktığınız zaman işte dediğim gibi otomasyonlar yapmanıza da izin veriyor. İşte lead takibi yapmanıza da izlemenize de olanak sağlıyor vesaire vesaire. Birden fazla sağladığı avantajlar var. Şimdi bir bağımsız indie hacker'sanız ya da çok yüksek bütçeli bir SaaS değilseniz elbette ki HubSpot ya da çok bütçeli SaaS olsanız da bu değişmez. Doğrudan HubSpot, doğrudan Salesforce'la rekabet etme gibi mümkünatınız yok. Bir kere her şeyden önce başladığınız yerler aynı değil. Başladığınız zaman dilimleri aynı değil. Ve burada onlardan farklılaştığınız, eğer doğrudan onlarla rekabet etmek istiyorsan onlardan farklılaştığınız tarafları sunmanız gerek. Bunun yanı sıra bir de konumlanmanız gerek pazarda. Farklılaşma dediğimiz olay genellikle ürün servisleri tarafında olur. Yani üründe farklı bir bakış açısı, hızlılık olabilir. Farklı bir şekilde entegrasyon süreci olabilir. Şu an farazi konuşuyorum. Ürün tarafında oynamalar yapmak olabilir. Konumlandırma tarafı da bakıldığı zaman HubSpot mesela SaaS tool'larında kullanabileceği bir CRM tool'u. Sonrasında yani aklınıza hangi kategori geliyorsa gelsin mümkün mertebe herkes HubSpot'u kullanabilir CRM tarafında. Ama sizin burada başlangıç bütçeniz kısıtlı ya da bütçeniz çok fazlaysa öyle ya da böyle konumlandırma yapmak zorundasınız bu işin başında. Neden zorundasınız? Daha demin bahsettiğim zaman parametresi. Aynı zamanda yola çıkmadınız. O yüzden başlangıç noktasında bütçemiz olsun ya da olmasın had bilmek her zaman en iyisidir. Dediğimiz gibi ürün tarafında farklılaşacağımız senaryo, bir de pazarda nasıl konumlanacağız? Yani kimlere sesleneceğiz? Bu önemli bir durum. Mesela şu olabilir. Sadece SaaS ürünler için bir CRM tool'u geliştirebilirsiniz. Bakın geliştirebilirsiniz diyorum. Neden? Videonun başında şeyden bahsetmiştim. Özellikle SaaS Growth'ta growth'cularla çalışmanızda fayda var. Ürün ortaya çıktıktan sonra ve MVP aşamasından uzaklaştıysanız üründe kırılımlar yapmak daha zor hale geliyor.
MVP aşamasına daha gelmediyseniz, ürününüz ortada varsa growthçulardan muhakkak destek alın ya da ekibinize takviyeler yapın. Yapın ki o arkadaşlar konumlandırmayı, farklılaşmayı size net manasıyla bir elinize döküman çıkartsın, yol haritası, ışık tutsun diyeyim. Burayı da böylece özetlemiş olayım. Yani ürün tarafında farklılaşmamız gerekiyor ve nereye konumlanacağız biz başlangıç aşamasında? Bu iki kriter önemli. Pazarda dedik ki doğrudan rakip olduğumuz ya da rakiplerimiz var. Tabii ki bu rakiplerin araştırmasını yapmalısınız. Nasıl büyüdüler? Ürün tarafında nasıl geliştirmeler yaptılar? Timeline ne izlediğinden görebiliyorsanız süper olur zaten. Ne zaman hangi özellikleri yayınladılar? Ne zaman trafikleri arttı? Trafikleri neden arttı bu zaman diliminde? Neyi değiştirdiler? Bunları mümkün mertebe monthly, haftalık ya da yıllık bir şekilde rakiplerinizin ensesinde olmak, analizini yapmak sizin de yarın bir gün timeline'ınızı çıkartırken çok işinize yarayacak. Çünkü bir trafik artışı ya da bir potansiyel müşteri artışı ya da ne bileyim bir etkileşim artışı varsa rakibinizde bunu iyi bir şekilde analiz edip ölçümlemelisiniz. Tabii burada bir şeyi de es geçmemem gerekiyor. Rakibinizin zaten %100 ihtimalle nasıl büyüdüğünü net bir şekilde anlayamayacaksınız. Çünkü nihai olarak rakibinizin ne kadar potansiyel müşterisi olduğunu, içeride nokta atışı bir müşterisi, ne kadar müşterisi olduğunu, içerideki ürün retention'ının ne olduğunu vesaire bunları tabii ki göremeyeceksiniz. Sizin görebileceğiniz şeyler aslında basic şu. Bir kere her şeyden önce organik çektiği trafiği görebileceksiniz. SimilarWeb ya da farklı tool'lar üzerinden trafik dağılımını görebileceksiniz. Hangi landing page'lerle A/B testi yapıyorlar, bunları görebileceksiniz. Ama işin dashboard tarafına, database tarafına tabii ki tam manasıyla bir veri sonucu alamayacaksınız. Ama ağırlıklı takip edebileceğiniz, rakibinizi analiz edebileceğiniz çok fazla veri done toplayabileceksiniz. Şimdi tüm bu senaryolarda rakiplerimizi iyi tanıdık. Nereye konumlanacağımızı iyi anladık. Onlardan nasıl farklılaşacağımızı iyi bir şekilde anladık diyelim. Önemli olan hususlardan bir tanesi şu: potansiyel müşteri adaylarına nasıl ulaşacaksınız? Bunu kendi SaaS ürününüz için soruyorum. Evet, o birazcık bakıldığı zaman bizim işimiz gibi gözüküyor ama tüm bu süreçlerin, şeffaf olacağım size. Tüm bu süreçte bir SaaS growth'cu ya da yani danışman diyeyim, bu şekilde özetleyeyim. Bir danışmanın ürünün başından itibaren işte <clears throat> nasıl konumlandırma yapacağız, nasıl farklılaştırma yapacağız, işte nerede paid marketing stratejisi, nerede demand generation stratejisi, bu gibi süreçler başlangıçta early stage'de size pahalı olabilir.
Ki gerçekten burada bakıldığı zaman fark ettiyseniz SaaS Growth'cu bildiğiniz aslında bu ürünün kaderini belirleyecek kararlar almanıza imkan tanıyacak. Yine şeffaf olayım burada. Danışman bu riskin altına çok fazla yatabilir mi? Bu tartışılır başlangıç sürecinde. Ortaklık üzerinden bu olursa tabii ki işin rengi değişebilir. Ama yok ortak almayacağım derseniz de fee'nin yüksek olacağını lütfen unutmayın burada. O yüzden bu dokümanı size çıkartmamdaki sebep bu. Biz bu süreçler üzerinden aslında danışmanlar para kazanıyoruz. Ve bu her sorunun cevabı aslında çok kıymetli ve para eden şeyler bunlar. Devam edelim. Potansiyel müşteri adaylarına nasıl ulaşacaksınız? Sizin için en iyi kanalı bulmak önemli burada. Organic Search'ten mi yürüyeceksiniz? Contentler üreterek, buradan demand generation üreterek formlar üzerinden mi ilerleyeceksiniz? Gibi gibi bunun çözümleri aslında burası. Ve en önemlisi de şu: potansiyel müşteri adayları neden sizi kullansın? Hani bu soru aslında birazcık şey, bir kullanıcı girdi, web sitenize baktı, okudu, evet bir şeyleri vaat ediyorsunuz, kayıt olmadan çıktı. Demek ki ikna edemediniz bu kullanıcıyı. Yani bunun aslında iki sebebi var. Burası da çok detaylı bu konu aslında. Bir, kendinizi ya iyi anlatamadınız. İki, ya da vaat ettiğiniz şeyin reklamlarla ilgisi olmayabilir. Ya da üç, daha da sıralanıp gidebilir bu. Ya da hedef kitleniz, yani istediğiniz kişilere ulaşamıyorsunuz vesaire, böyle sıralanıp gider. Bunun aksiyonları da yine veri takibi, analiz sayesinde olabilir. Ama şunun cevabını kendinizde net vermeniz gerekiyor. Bu soru aslında birazcık konumlandırma ve farklılaştırma tarafına giriyor. Potansiyel müşteri adayları neden sizi kullansın? Bunun cevabını vermeniz gerekiyor. Yani deneme başlatmadan bahsediyorum. Bu sorunun diğeri de potansiyel müşterileriniz, yani ürününüzü free olarak kullanan kişiler neden sizin müşteriniz olmalı? Burası da bambaşka soru zaten. Ve buradaki, dediğim gibi buradaki her sorunun cevabı farklı bir video müessesesi. Şu an bir SaaS Growth'u üst başlıklarını ve alt başlıklarını genel geçer şekilde inceliyoruz. Bir de burada doğrudan rekabet ettiğimiz, bir de dolaylı bir şekilde rekabet ettiğimiz kişiler var. Burada güzel bir ikon çıktı Google Meet'teki gibi. Burada da yine aslında sormamız gereken sorulardan bir tanesi farkınız ne tarafına atlayıp dolaylı rakiplerimizden nasıl ayrı bir şekilde konumlanacağız? Ve tabii ki dolaylı bir şekilde de olsa bir rakibimiz varsa buradaki süreçleri, prosesleri inceleyip dokümantize hale getirmemiz gerekiyor. Bu dokümanı ben daha detaylı hale getireceğim. Videonun sonunda zaten bu dokümanın linkine ulaşabileceksiniz açıklama kısmında. Ama genel geçer bir şekilde SaaS Growth nedir dediğimizde işte burada gördüğünüz User Acquisition, gelir arttırma, müşteri edinimi, müşteri tutma, pazar genişletme gibi durumlar. Tabii ki daha demin bahsettiğim şeylerde işte ürünü ona göre ne bileyim MVP tarafını ona göre hale getirmek. İşte bu iş sürecin içerisine product market fit durumu da girebilir. Ama genel bir şekilde SaaS Growth'u özetlediğimizde burada gördüğünüz 5 tane ana başlık genel bir şekilde SaaS Growth'u özetler. Umarım keyifli bir video olmuştur. Sürçülisan olduysa affola. Biz Hooklead olarak app ve SaaS'lara, özellikle erken aşama SaaS'lara büyüme pazarlama danışmanlığı ya da büyüme danışmanlığı veriyoruz. Buradaki birazcık kırılımımız, ayrımımız farklı. Biz bir SaaS'la çalışmadan önce kesinlikle birkaç toplantıyla hangi aşamada, hangi durumdalar, neler yapıyorlar tanıdıktan sonra, bir dostane ilişki kurduktan sonra, dostane ilişkim de aslında ticari süreci hızlandıralım açısından değil, hangi aşamada olduklarını analiz ettikten sonra onlara uygun şekilde danışmanlık modeli çıkartıyoruz. SaaS'a göre, app'e göre şekilleniyoruz birazcık danışmanlık modelimiz. Demiş videoyu da bu şekilde kapatmış olalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.